Merhaba arkadaşlar. Zeynep Hanım beni arkaya attı. Şu an ben arkadan
Uzaktan eğitim.
uzaktan eğitim şeklinde kendisini yönlendiriyorum. Şöyle bir trafik olan bir yerlere gidelim artık. Çıkalım. At 3'e. Lazım. Bundan sonra özel derslerimi böyle yapıyorum arkadaşlar. Arka koltuktan. Sinyalini kapat.
Şeridime geçip kapatacağım arkadaşlar. Geçmemiştim.
Üçüncü viteste devam ediyoruz. Güzel. Zeynep Hanım kendisini çok geliştirdi. Arkası da rahatmış ya.
Ön koltuk da çok rahatmış.
Peki böyle kullandığın zaman şu şekilde tereddütlerin var mı psikolojik olarak şu anda?
Yok. Yok. Psikolojik olarak çok iyiyim şu anda. Öndeki de çift şeritte gitmesi.
Şu öndekini bir sollayalım. Müsaitse tabii, değil mi?
Müsait ama bak. Bugün kamyon solladı.
Evet, Zeynep Hanım kamyon da solladı. Arkadaşlar bakın, pedal yok. Olsa bile kullanan yok. Kullanabilen yok yani.
Şahsın arabasında pedal olma şansı yok zaten.
Evet.
Otomatik diyenlere göster bence.
Manuel vites arkadaşlar. Aracımız.
Otomatik zannediyorlardı ya.
Otomatik zannetmişler. Hemen biraz yavaşla bir vites düşürelim. Görsünler. Vites düşürürken ne yapıyoruz? Nasıl vites yükseltirken gaza basıyorsak, vites düşürürken de hızımızı düşürüp vitesimizi atıyoruz.
Frene basıyor.
3 ise 2, 4 ise 3, 5 ise 4, 2 ise
Bir.
1. Güzel. Hemen 3'e attı.
Şimdi 3 attım. Çünkü yol boş.
Yol boş olduğu için biraz daha hızlan, 4'e atalım. At bakalım. 4 neresiydi? Güzel. 3'ün altı. Bundan sonra eğitimlerime uzaktan eğitim şeklinde devam edeceğim.
Öyle.
Zeynep Hanım'ın videosu var arkadaşlar. Son attığım video YouTube'da, açıklamaya atıyorum linkini. Oradan bakabilirsiniz. Buradan da eğitimimize devam ediyoruz. Biraz da arkada oturayım bakayım.
Kavşak içindeki araca yol veriyoruz. Neden? Çünkü kural bu. Bak orada da dur. Solda geçtin tabi. Orada da dur levhası var.
Kimse kurallara uymuyor, bu da bir gerçek.
Sen uy.
Ben uyuyorum canım.
Güzel.
Sağıma da bakıyorum, soluma da bakıyorum.
Şöyle bol trafikli bir yere geçelim. Gayet güzel. Şurada bir yokuş kalkışı yapar mısın? Arka müsait mi? Bir bak hemen.
Değil.
Değil mi?
Neyse bakalım. Geçti, başka bir yerde geçti.
Sorun yok. Devam ediyoruz.
Buradan şehir içine giriyorum ben.
Nereye girelim?
Şehir içine mi giriyorum?
Canın nereye istiyorsa. Şeye gir. Sağdan devam et. Tamam mı?
Sağ yaptım zaten.
Tamam. Şu an bize kırmızı yanıyor. Kırmızı yanıyor. Bak o yan ışık. Şu an yeşil mi yandı?
Evet.
Tamam, devam ediyorsun. Girerken yan tarafa da yeşil yanıyor. Kör nokta. Devam et. Aynandan da kontrol et aynı zamanda. Birebir uzaktan eğitim. Arayın görüşelim arkadaşlar. No.
Kimse kaçırmasın Enes Hoca'yı. Bana kimse yapamazsın diyordu. Ki sürdüğüm araba küçük bir araba değil. Tekeri benim cüssem kadar.
Ama helal olsun. Gerçekten bu arabayı güzel kullanıyor. İyi geliştirdi kendini.
İnat ettim biraz.
İnanmıyordu kendine tabii ki.
Evet, inanmıyordum.
13 senedir araç kullanamıyormuş kendisi. 13 sene. Dile kolay. Çevre yoluna geldik. Buralar zor yerlerdir arkadaşlar. Ama Zeynep Hanım zor yerleri sever. Çünkü zor yerlere çok girdik. Alışkın. Evet. Burası Ankara yoluna bağlanıyor. Düz mü çıkalım?
Bayraktepe tarafına gideceğim.
Tamam. Yeşil mi yandı? Evet. Evet. Eğimli bir yerden çok güzel bir şekilde kalktık. Kavşağa döneceğiz. Düz gideceğimiz için solda kaldık. Şimdi bu tür yerlerde geçebiliyorsan sağa geç. Neden biliyor musun?
Evet.
Şimdi sen buradan hızlı hızlı ilerleyen bir yer burası.
Kalkınca müsait olduğunda geçeceğim zaten.
Arkadan gelenler rahatsız edebilir. Sol şeritte çok fazla bulunmuyoruz.
O rahatsız edenlerin çoğu da erkekler zaten. Çekemeyenler.
Lütfen cinsiyet ayrımı yapmayalım.
<laughs> Ayrımı yaptım bile. Biri de benim abim yani.
Neymiş? Kocadan hoca olmuyormuş.
Uzaktan eğitime devam arkadaşlar. Çevre yolu. Yani sollayacağımız aracı aynadan tamamını bir görelim. Bir emin olalım. Ondan sonra solladıktan sonra sağa geçelim. Sollama kuralları çok önemli. Bilmemiz gerekiyor. Rastgele araç sollamayacağız. Çünkü solladığımız araç hızlanırsa ne olur? Biz onu aynı hızda düşünemeyiz.
Birbirimize çarparız.
Yavaş, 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 yavaş. Güzel. Tamam. Tali yoldan çıkan bir araç.
Ama yol hakkı benim.
Şimdi yol hakkı senin ama atladı yola. Buna her zaman hazır olman gerekiyor.
Ben de yavaşladım. İyilik diye düşünüyorum.
İyiydin. Şimdi bak ileride bir levha var. Gördün mü?
Evet.
Ne bu? Yol ver.
Kontrollü çıkacağım.
Tabii ki. Burada bir hızlanma şeridimiz olacak. Sağdan buralara devam edelim. Müsaitse hemen diğer şeride geçiyorsun. Müsait mi?
Hayır.
Hadi bakalım. Buralar hızlı olmamız gereken yerler. 3. Bırak debriyajı.
Bıraktım.
Arkadan da ders anlatmak güzel oluyormuş ya. Al 4'e. Korkma al. Al bakalım.
Arka müsait, kamyon var önde. Geçeyim mi?
Şimdi burada bak geçeyim mi dedin. Önde kamyon var dedin. Levhayı gördün mü bak solda. Bu ne demek? Viraj diyor. Virajlarda genellikle sollama yapmayalım.
Tamam.
Önün açıldığı zaman rahatlıkla gidebilirsin. Önünü bir gör. Göremediğin yere riske atma kendini. Şimdi yandan tali yol çıkışı var. Orada da atlayanlar olabilir. Yol senin ama dikkat edeceksin. Herkes kuralları bilmiyor ki. Şu anda Tekeköy istikametine Lovelet Alışveriş Merkezi'nin oradayız. Kamyon sinyal verdi. Takip mesafemizi arttırmamız gerekiyor değil mi? Önümüze girdi çünkü.
Şeridimizde gittiğimiz sürece herhangi bir sıkıntı yaşamayız. Ama sağ veya sol şeride kaymalarda diğer şeritteki araçları yanıltabiliriz. Bu yüzden sağdan mı gireceksin?
Ben de sağdan gireceğim şimdi. Aha.
Sağ aynana bakıyorsun. Müsaitse giriyorsun.
Evet.
Hatta bak, müsait değilse sağa gireceksin ya.
Hı hı.
Müsait değilse girmeyeceksin bile. Devam edeceksin.
Yani tabii ki.
Kaza yapmandan iyidir, değil mi? Orta şeritten gidiyorsun. Sağa gireceksin. Sağ kola gireceksin. Ve baktın sağın dolu.
Sağ aynada bak.
Ve senin burada yaptığın hata nedir biliyor musun? Daha önceden sağ şeride girmemendir.
Yani burası çok çıkamayacağım.
Bir. İki nedir? Önceden karar vermemen. Birincisi. İkincisi ise ben illa buraya geçeceğim demen. Öyle bir şey yok. Kesinlikle araç varsa yoluna devam edeceksin. İstersen 10 kilometre önce sonra dön. Bak görüyor musun nasıl atlıyorlar yola? Yani şimdi yol senin, hadi hadi bakalım. Yol senin. Evet. Nereye gidiyoruz?
Bayraktepe'ye çıkacağım da.
Bayraktepe'ye çıkacağız. Evet. Biri almazsak yokuştan zor çıkarız değil mi? <laughs>
Sizi arkaya yapıştırırım ya.
Şimdi burayı da devamlı birle çıkmayalım. Hızımızı alalım biraz. Arttır hızını. Arttır, arttır, arttır. 3000 deviri gör. Geç biraz daha. At 2'ye hemen, arabayı boğmayalım. At. Bas gaza. Tamam. Motoru güçlü olduğu için birinci vitese çıkmana gerek yok.
Ay çok iyi ben.
Biraz da basabilirsin tabii ki de. Buralar virajlı yerler. Şurada bir keskin viraj var. Orayı mesela 2 ile mi döneceğiz, 1 ile mi?
Değil.
Tabii ki. Evet. Sola nasıl dönülür?
Geniş.
Dön bakalım. Evet, döndük. Hızımız en fazla kaç olmalıymış burada?
Görmedim ki.
Göreceksin. 50.
50 mi?
Hı hı.
Ama çok virajlı, ben iyi bana 40.
Şehir içi azami hız limiti yani.
Sağa döneceğim. Sağa döneceğim.
Sağa döneceğiz. Nasıl döneceğiz? Dar döneceğiz. Oo maşallah, burası da fenaymış.
Çok fena hem de.
İlk defa geliyorum ben buraya. Güzel.
Ben size bayağı yer öğrettim herhalde. İkiye
2'ye at tabii ki. At.
Aynı virajda birle döneceğim değil mi orayı?
Şimdi virajın durumuna göre değişir. Çok darsa tabii ki birle dönmende fayda var. Rahat görebilmen için virajı. Burada ne diyor? Sağ viraj. Şöyle devam et. Olmadı. Duruma göre bakacağız şimdi. 2 ile devam edebiliriz, evet. Diğeri daha keskindi. Zeynep Hanım inanamıyordu bu aracı kullanacağına. Şu an tek başına arka koltuktayım arkadaşlar. Bak burayı birle dönebilirsin değil mi? Şu dönüş. Buralarda güzel yerlermiş. Ben geleyim arada buraya.
Bence de gelmelisin.
Özel derslerde geleyim. Burada direksiyon hakimiyeti gayet gelişir. Güzel.
Ama bence kursun arabasıyla <laughs> gelin.
Nasıl?
Kursun arabasıyla gelin bence diyorum. Önce bir öğretin yani. Biz buraya sıfır girişiyoruz.
Ya tabii ki yani. Şimdi buralar biraz
Yani de çok dar.
sıfır sürücü için zor yerler tabii ki.
Zor bir yer. Ya artık çok korkmuyorum. Tabii ki korktuğum yerler var ama artık öyle ben gidemem, yapamam demiyorum.
Yani o kadar emek verdik sonuçta.
Evet.
Bir şeyleri başardık.
Arka koltuğa kadar geçirdim sizi.
Arka koltuğa geçtim. Yatıyorum arka koltukta. Rahatmış.
Satayım ben bu arabayı size.
Zeynep Hanım arabayı çok benimsedi. Ben bunu kullanamam dediği arabayı şimdi eşine vermek istemiyor. <laughs> Yani küçük araba istemiyor.
Aynen.
Büyük arabaya alışan bırakamaz arkadaşlar.
Çünkü kullanımı daha kolay.
Yani araba aşırı büyük bir araba. Ha, çoğu erkeğin bile zorlanacağı yani. Sürerken zorlanacağı bir araç. Yavaş. Biri alacağız değil mi burada?
Ha, alacağım.
Güzel.
Önce yavaşlattım çünkü.
Güzel. Güzel.
Şu ağaçlar.
Evet, videomuzu burada sonlandıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arka koltuktan direksiyon dersine devam. Bu şekilde. Tabii Zeynep Hanım geliştirdi kendini. O yüzden kendimi
Kimse Enes Hoca'yı kaçırmasın diyorum. Başka bir şey demiyorum.
teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.